Bir kar tanesi kondilimin ucuna. Bir kar tanesi yeri ağzımda. Tamam, sakinim. Hepinize merhabalar. Bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizle yeni aldığım bir ürünü inceleyeceğim. Daha ilk defa açacağım, kurulumunu yapacağım. Bu aldığım ürün profesyonel ses kaydı yapmamızı sağlayan bir kol, stand. Yani mikrofon tutacağı gibi bir şey aslında. Şöyle şu kısma bir yere tutturuyorsunuz ve bu istediğiniz şekilde uzatıp istediğiniz yere yön verip konuşabiliyorsunuz ve ucunda bir gürültü engelleyici var. Ürünümüz bu. Bir dakika, şunu çıkarayım da öyle şey yapalım. Hadi açıl. Buraya bir şey yazmışlar. Ne yazmışlar? <laughs> Ürünün kutusunun içinden bir tane şeker çıktı. Ve buraya da not olarak ne yazmışlar? Mağazamıza ve ürünümüze puan verirken ağzınızın tatlansın istedik. Ağzınız tatlansın istedik. Mutlu sağlıklı günlerde kullanın. Eyvallah kardeşim. Bu arkadaş 110 liraya yakın bir şey. Hem telefon tutacağı var hem mikrofon olarak kısmı var. Bunu nereden açayım? Şuradan, açılış yeri bura. İlk defa açıp kuracağım. Sizle beraber ben de ilk defa göreceğim. Şöyle açıyorum. Kutusundan çıkartıyorum. Oba, geliyor bir şeyler ama. Bu herhalde evet tutacak kısmı. Bu boru kısmı. Bu ne? Bilmiyorum. Bu ne? Telefon tutacağı bu. Evet. Başka bir şey var mı? Var. Yavaş. Bu da mikrofon aparatı. Şimdi ilk olarak şunu açacağım. Açıyorum. Açamıyorum. Çok fazla cazır cuzur ses gelecek. Onları kusura bakmayın, idare edin biraz. Şimdi bu ne? Ne bu? Bu bir şeyin ayarı ama neyse. Bu aparat dedik. Tamam, telefon tutacağı. Peki bu ne? İşte aslında olay bu. Bütün olay bunda. Şimdi bunun neresine girecek ama bu? Bir kullanım kılavuzu falan bir şey yok mu ya? Ne nereye girecek falan.
Bir şey daha mı var? Yok. Hadi bakalım. Demet Akalın. Neyse tamam. Şimdi sen buraya girsen olmaz. Peki buraya girsen oldu gibi sanki. Şimdi bu arkadaş tahminimce böyle çevirdikçe açılacak. Evet. Sonra şuraya tutturacağız mesela. Tutturalım abi. Güzel. Adım adım gidelim. Tamam, bu burayı tuttu. O tuttu ama bu ne? Bunu rahat dönmesini sağlıyor. Şimdi bu mu buraya girecek? Herhalde bu girecek. Neyse diğerlerini de açalım da bir görelim. Ne nereye gelecek? Tam bilmiyorum ben de. Sizle öğreniyorum. Aşağıdan üstten müstten bir şey var mı bunu tutacak? Yandan bir şey var mı? Arkadaş bir kullanım kılavuzu koyar insan. Bu mikrofonumuzun şeyi. Yıllardır müzikle ilgilenmiyorum. Ben de ilk defa görüyorum bu arada. Bir saniye dur, şimdi kaçacak elimden. Sen tahminimce buraya gireceksin. Evet, sen buraya gireceksin. Sen buraya girip arkadan vidalanacaksın. Ama nasıl vidalanacaksın? Şimdi şurası açılıyor mu? Şurada bir şey var. Bu nasıl olacak ki? Şimdi buradan girse. Hah. Bunu da aşağıdan vidalasak. Şu aşağıda. Hadi oğlum. Evet.
Bu kadar mı? Bir dakika, şimdi böyle olmadı ki. Garip bir şey oldu la, bu böyle olmaz. Ya mantık güzeldi aslında. İyi yerle ilerliyorduk. Bir yerde takıldık. Şimdi buranın birine telefon tutacağı gelecek. Birine mikrofonun şu susturucusu, gürültü engelleyicisi gelecek. Hadi çıkar mısın artık? Of, nasıl olacak lan bu? Bu buraya girmiyor. Sen de açıl. Şimdi mikrofon, ha, nereye gelmiş lan o? Bunun üzerinde gözüküyor. Şimdi şeyin resmine bakıyorum. Standın. Hı. Bu buraya gelecek herhalde. Herhalde değil. Evet, buraya gelecek. Şunu bir açalım. Şimdi bu buradan girdi dersek girmedi. Şimdi hadi oğlum. Giriyor mu şu an? Giriyorlar herhalde. Tamam. Giriyor. Çok mesafe var sanki ya ama. Bence şöyle olacak. Hadi bakayım sen bir geç şuradan. Resme bakıyoruz. Hı. Geçti şimdi. Arkada bir delik daha var. Buradan da geçecek. Ve vidayı takacağız herhalde burada. Hı.
Mikrofonun yakınlığını uzaklığını ayarlıyoruz. Şimdi tahminen böyle duracak. Hı. Yeah. Bunu temizleyelim, güzel gözüksün. Buraya böyle girecek mi? Yoksa hırt diye ittirdiğimde çok kolay çıkıyor bu ya. Niye böyle? Orijinali mi bu acaba? Herhalde böyle. Şimdi bu arkadaş da buraya girecek. Biraz ilk bunu taksaymışım daha iyiymiş ama işte zoru severiz. İmkansız zaman alır. Mantığıyla ilerlediğimiz için evet, şu an giriyor, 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 gir. Şu da mı dönüyor lan? Evet, bu da dönüyormuş. Aslında şu an girdi. Neyse, şu an oldu. Hı. Şurayı da sıkarsak. Ses, ses, ses. Tamam. Cirlop gibi oldu. Şimdi olay geldi telefon tutacağına. O arkadaş buraya girecek ama biraz genişletmemiz lazım herhalde. Oba, bu buradan çıktı. Bunu da buradan girdi o zaman. Bunu da buradan kilitledik mi o zaman? Kilitledik vallahi. Hadi oğlum. Hı. Ho ho, çok güzel oldu da. Bu arkadaş nereye girecek ya? İşte sıkıntı burada. Burada bir aparat var. Bir şey kaldı mı? Kalmadı. Burada bir aparat var. Şimdi bu buraya girdi diyelim.
Ya şeyde durmuyor. Yani bir, bu nereye girecek? İki. İki yok. Telefon öyle duracak mı? Alttan bir şey bunu tutmayacak mı? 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 Bir kar tanesi ol kol dilimin. Neydi lan? Kondilimin ucuna. Bir kar tanesi. Nereye ağzımda? Bir kar tanesi ol kondilimin ucuna. Bir kar tanesi ağzımda. Bu durar herhalde böyle ya burada. Ayarladıktan sonra. Bu niye sürekli dönüyor? Beni sinir eder böyle dönerse. Sevmem hiç öyle dönekleri. Herhalde oturtuyorum şu an. Otur. Oturdu oturacak ama şu an oturmasını istediğim yönde değil. Evet. Evet, şu an oturdu. Ses. Ses. Ölünce sevemezsem seni. Bunu ayarlayıp da mı şey yapacağız o zaman? Mesela ben böyle koyacağım. Telefon da burada duracak. Mantıken olay bu. Evet, gördüğünüz üzere aletimizi tamamladık ama sanayideki ustalar gibi fazla parça çıkardık. Bu tahminimce bir yere girecek ama nereye girecek? Buraya girse. Buraya da girmiyor. Lan dur. Bak düşüyor pat pat. Şuraya mı lan yoksa? Hah, buldum lan. Vallahi buldum. Dibini sabitlemek için yapmışlar. Şunu biraz daha sıkmamız lazım herhalde. Ben masayı kırarım bunu sıkıyorum derken. Evet, şimdi oldu. Da olmadı işte. Bak bu arkadaş niye dönüp duruyor? Beni sinir oluyorum ha.
Bu böyle pat diye dönerse ne olacak? Buna ağırlık yük binecek. Bunu bir şeyin tutması lazım. Yani telefon tutacağını bir şey mi tutturayım? Anlamadım ki. Bakıyoruz. Abi bunun altında bir tane daha parça varmış. Evet. Bunun altında yuvarlak bir parça varmış. Eksik çıktı parça. Ben mi görmüyorum? Lan burada işte ya. Eksik parça çıkar mı ya? Şu. Şimdi şöyle kaldırdım. Şuradan gözüküyor mu bilmiyorum. Alttan çıkan yere. Evet, işte burada. Oh be. Şimdi oldu. Bak istediğinde dönmüyor. Ha ha ha. Ürünümüz bu. Tabii şunu biraz fazla sıktığımız için sağa sola çevirmesi zor oluyor. Her şeyinizi ayarlayıp ondan sonra çevireceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bu ürünümüzü de tanıtmış olduğumuza göre ürünümüzün adı bu ne oğlum ya? Adı yok mu? Markası yok mu bunun? Profesyonel Recording Mic. O kadar. Boş ver markayı ya. Gitti gidiyor oradan aldım 110 lira. Haberiniz olsun. İndirim vardı, yakaladım. İşimi görür mü görür. Şuraya bir tane mikrofon almam lazım sadece. Neyse onu da ayarlarız. Şimdilik o zaman görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bir kar tanesi kondilimin ucuna. Bir kar tanesi yeri ağzımda. Tamam, sakinim.